Çünkü 3 forvet çıkıyorsan baskılı oynamayı garantilemişsin demektir. 5'te de 80'de de 80'de vermek lazım yani.
O pandemi çizgisine resmen küçümsedik yani. Bugün <laughs> Ya var ya.
Bunlar da baskılı oynamak isteyecek diye tahmin ediyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Önce geçmiş olsun diyeyim. Puan şampiyonluk yolunda ağır bir yara aldınız.
Evet.
9-10 kişi kalmış olan Samsunspor'u yenemediniz.
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Yani Rangers maçından sonra geçen senenin yine aynısı oldu. Dedim ya geçen maçta da Olympiakos maçının dönüşü Rangers maçı da dejavu yaşadım diye. Çünkü burada da yenilmiş. Orada yenilip burada turu vermiştik. Şimdi Rangers'ta orada verdik turu. Yine penaltılarda yedik. Yine geçen senenin apaynısı oldu. Dönüşte de yine puan kaybetmiştik. Şimdi aklıma gelmiyor bu takım. Burada da evet Sivas'tı.
Sivas demiştin galiba.
Burada da Samsunspor'la berabere kaldık. Samsun iki maçta da yenemedik. Hatta saha avantajımızı kullanıp 10 kişi kalmış senin de dediğin gibi Samsunspor'u evimizde yenemedik. Takım yorgunmuş, oradanmış, buradanmış falan filan hiçbir bahaneye sığınmadan Fenerbahçe bugün yenmeyi beceremedi.
Yani
Beceremedi yani. Çünkü son dakikalara son belki bir 15 dakika kala falan baskılı oynamaya başladık. Kırmızı karttan sonra özellikle. Kendi rakip sahasına çekilen bir Samsunspor vardı. Fenerbahçe doldur boşalta döndü. Yanlış tercihler. Zaten hata da yapmadı. Hiçbir 90 dakika boyunca Samsunspor hata yapmayınca da gol atmayı beceremedik.
bir tane böyle işte adam çalınmayalım, böyle geçelim. Böyle pozisyon hiç görmedim. Sadece bir son dakikada Dzeko'nun pozisyonu vardı. O da hani hafiften omzuna da çarptı. Omzuna geldi hafiften. Top yavaşlık kazandı.
Hı hı.
Yani kaleci kurtardı ama hani kafasıyla vursa kaleci kurtaramazdı. Sert top gelecekti. Yani kurtarış.
Aynen aynısını ben de düşündüm biliyor musun? Pozisyonu izlerken.
Çünkü o hani direkt kafayla vursaydı o kurtarışı imkanı yoktu. Çünkü top hafiften yavaş yani süzülerek geliyor biraz. O yüzden kalecilerin hani alıştırma topu diyebilirim ben ona kalecileri uçması için. Hani o kurtarış güzel ama hani yavaş geliyor yani benim gözümde. Yani öyle bir her kalecinin ortalama tutabilecek büyük pozisyondu bence.
Evet. Ya bugün Samsunspor'un istatistiklerine baktığımız zaman en çok puanları savunma bölgesi almış. Yani hiçbir hava topunda hata yapmadılar. Vuruş izni verdiler, çoğu da vurabildik ama kaleye yönelmedikten sonra vursak, topla buluşsak hiçbir anlamı yok biliyorsun.
Aynen.
Onun dışında evet.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Rangers maçında da gördük orta kafa golü atılamadığını. Hani sadece her maçta orta kafa golü olacak bir durum yok ki yani. Bu kadar denedin zaten. Son dakikalar artık bir şey yapman lazımdı da hiç görmedim ben. Hani sadece bir tane pozisyon gördüm kalecinin kurtardığı. Daha da net böyle kurtarış görmedim.
Yok, bir Szymański'nin direkten dönen topu var. En net pozisyon dediğimiz.
Ha o yok o şey kalecini kurtarmak istediğim demek istediğim.
Evet, bir de ilk yarıda Oğuz'un vurduğunda Koçuk neydi? Orkun Koçuk muydu? Okan Koçuk muydu?
Orkun.
Orkun iyi çıkardı. Onun dışında da yani öyle Samsunspor'da tehlikeli ataklar yarattığımız bir şey. Mesela şunu diyebilirler. Samsunspor hiçbir şey yapmadı. Değil mi?
Yok yapmadı.
Kaleye şut bile isabetli çektirmedik ama biz de çekemedik.
Samsun yok. Evet yani top bir yer hatta bir sürekli taça çıktı geldi.
4-5 tane.
Taça çıktı geldi. Taç çıktı geldi. Taç çıktı geldi. Yani top hep çizgilerde oynandı. Ya şöyle söyleyeyim.
Evet.
Maç şöyle bir durum var. Şampiyonluk yolunda gitmeyen bir takım olsaydı şu anki maç. Yani zevkli, seyri çok güzel bir zevk vermeyecek bir maçtı aslında. Ya çünkü şampiyonluk yolunda gittiği için izlendi bu maç.
Evet yani Beşiktaş Samsun maçı gibi oldu ya. O da 0-0 bitmişti. Orada da o Samsun 10 kişi kalmıştı. Ama Beşiktaş'ın tabii şampiyonlukta hiçbir alakası yok. Aynı o maç gibi bir şey oldu yani.
Evet. Yine Anadolu kulüpleri bir puana razı olmak için oyunu yavaşlatıyor. Ben her zaman diyorum bunu. Bütün Anadolu kulüpleri 4 büyük yani 3 büyükleri son şampiyonluk yolunda kim olursa olsun bu taktiği kullanıyor. Yani istemesek de yapıyorlar. Çünkü adamlar ya şimdi şöyle bunu 9-10 kişide kalmış olan bir takım bunu her türlü yapar.
Evet.
Yavaşlatmayı her türlü yapıyor. Ha, taraftar da çıldırıyor. Son dakikalarda da olaylar olmuş. Baktığım zaman da tam detaylar gelmemiş ama galiba ceza gelir mi gelmez mi bilgim yok.
Ya bununla ilgili bir şey düşündüm maçı izlerken. Bir sistem düşündüm. Bizi duyuyorlarsa inşallah duyarlar. Sesimizi de duyururuz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Ki sesimizi daha çok duyuralım. Onu da hatırlatmasını yapayım. Böyle bir saygısızlık cezası, saygısızlık sistemi olsa. Mesela bugün kalecinin oyunu yavaşlatması. Takımlardan bağımsız konuşuyorum. Hani Fenerbahçeliyim ya, Fenerbahçe kimliğinden uzak konuşayım ki hani anlaşılsın. Ne demek istedim. Yarın Galatasaray Samsun maçında Samsunspor da bunu yapabilir. Anladın mı? O yüzden saygısızlık sistemi olsun.
Evet ben yıllardır diyorum.
Ya saygısızlık cezası verilsin. Yani oyunu yavaşlatma futbola bir hakarettir bana göre. Futbolu izleyen, futbolu takip eden her kesim taraftarı için. Futbol güzel, hızlı oynayınca daha güzel olmuyor mu?
Zaten
Daha aksiyonlu olunca daha güzel olmuyor mu? Daha keyif verici olmuyor mu? Bugün hangimiz keyif aldık maçta? Son dakikalar hariç.
yok işte. Ya onda haklısın ama şöyle bir durum geldi. Gelecek sene galiba bir sistem gelecek diyorlardı da kaleci de 6 saniye mi ne 8 saniye mi ne elinde tutabilir falan diyor.
Ya bunu nasıl hesaplayacağız? Bu nasıl bir sistem?
Galiba öyle bir kural. Ya o Türk ya futbolda o konu çok zor. Çünkü ya şimdi diyeceksin ki işte orta hakem mi tutsun bunu? Orta hakem bunu mu sayacak? Topa mı bakacak, etrafa mı bakacak? Yani o zor iş.
Ya işte 6 saniye içinde olacak, verecek. Sonra sıkıntılar çıkacak. Adam diyecek işte 5.9 saniye hesaplamalar çıkacak. Herkes elinde böyle kronometreyle gezeceğiz falan filan.
Yani
Yani bunun ağır cezaları olması lazım ki daha şey olsun.
yani
Daha anlaşılır olsun. Daha hani insanları etki edebilsin. Ceza sistemi de öyle olur. Yani ne bileyim PFDK'ya falan yönlendirilsin.
ya
Ya tabii ki de Fenerbahçe'nin bak oyunu yavaşlatması falan değil. Bugün hakem etkisi var mıydı maçta? Fenerbahçe'nin penaltısını mı falan vermediler?
hakemin
Ya da çizgiden çıkan top goldü de gol mü vermediler?
yok öyle bir durum yok. Sadece bir tartışma hakem ama o kadar iyi yönetmedi.
Ya,
Çünkü bir tane pozisyon vardı. Fred'in pozisyonu. O Fred'e faul vardı. Orada yanlış karar verdi.
ya hakem konuşmak istemediğimden söylüyorum. Ya bıktık çünkü.
Ha, anladım ben seni.
Her biz ararsak bir sürü buluruz.
Ya tabii canım ha, ben yok yani her iki takım için de kötü yönetti. Bazı pozisyonlar vardı. Top taç.
Ya Talisca'nın mesela orada vermesi gerekiyordu. Bence faul bana göre. İki kişiyi çalımlamış. Üçüncü takılıyor yani. Vermesi lazım. Hatta bir pozisyon daha var Talisca'nın. O da faul. Üçüncü pozisyonu faul değil mesela. Doğru karar. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış diyoruz burada. Ama ben şunu şuraya getireceğim. Şimdi şampiyonluk yarışındasın. Önündeki rekabet ettiğin Galatasaray'la aradaki puan farkı şu an bay geçmediği için 10 değil mi?
Şu an 9 oldu. İşte 9'a çıktı.
9 oldu. 2 beraberlik oldu.
9'a düştü.
Yani bay geçerse Galatasaray bay geçti diyelim 6 puan. Ya geçmeden önce zaten sen geridesin. Samsunspor'un da sana kapalı bir savunmayla oynayacağını biliyorsun. Yani işte bu yavaşlatmaları yapacaklar, ne bileyim oyunu sana hızlı oynattırmayacaklar, işte sakatlanma numarası yapacaklar, değil mi?
Zaten Fener'in ya bunlar belliydi zaten.
Bunları ben 28 yaşındayım, 20 yıldır futbol izliyorum.
Çünkü
Bunu biliyorum. Bunu Samsun'un yapacağını ben maçtan başlamadan önce biliyorum. Sen de ilk yarıda erken gol bulmak zorundasın.
yani
Hani böyle yatıyorlar da sonra gol yiyince kalkıyorlar ya ayağa. Maç bir anda hızlanıyor.
Aynen.
Yine öyle bir şey olurdu ama gol bulamadın. Gol bulamayınca da sana böyle şeyler yapılır. Yani Samsunspor senden bir puan alıp taraftara gidip böyle bir tane oyuncu gördün mü? Taraftara gidip seviniyor böyle bir puan aldık diye.
Ya paylaşım da yapmış. Artı bir puanla her şeye rağmen artı bir puanla dönüyoruz. Bir paylaşım yapmış Samsunspor.
Ya adı Allah'tan arıyorlardı zaten. Kırmızı karttı. Doğru karar bence. Yani adam hakeme dokunamaz.
Ya doğru. Onda şey yok.
Ya zaten dedim orada bir tartışmalar çıktı.
Zaten.
Sarı kartlar çıktı işte kulübeye falan filan. Dedim tamam Allah'tan arıyorlar zaten. Bir Pendik maçı da vardı böyle. İbrahim Üzülmez atıldı falan filan. Böyle şeyler seviyorlar yani.
Samsunspor'un zaten ben atak konusunu hani böyle bakarsın da hani dersin bu topu oraya nasıl atabilir? Yani sen de bunu buraya düşünebilirsin. Mesela ben izlerken bakıyorum. Hani dedim ki oraya atarsa çok tehlikeli gelecek. Bir baktım pozisyonda ilk böyle dakika 30'da bir tane pozisyon vardı. Ya hani bunu buraya nasıl atarsın dedim. Yani normal bir tane işte atıyorum PAF takımdan bir oyuncu getir.
Hı hı.
O bile o oyuncu topu ileriye atar. Yani tehlikeli bir atak olurdu. Adam yavaşça gitti topu hafiften yuvarladı. Topu Fenerbahçe'ye kazandırdı. Yani gerçekten de ben anlamıyorum. Anadolu kulüplerde bazen hayret yatıracak oyuncular oluyor. Bazıları oluyor hani Allah Allah diyorsun. Bu nasıl yapıyor diyorsun.
Yani dediğim gibi şey geleyim.
Hani
Rakibinin 6 puan gerisindesin şu anda. Yenmen gerekiyor. Senin bütün maçları kazanıp rakibinin puan kaybetmesini beklemen gerekiyor. Zaten o da ayrı bir olay da. Ben sürekli elim cebimde hesap yapıyorum. Geçen de söyledim. Yani biz oraya 3-1 gittik Rangers'a. Hadi 3 gol atalım falan. Ya biz bunları artık beklemek istemiyorum ben. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak 11 yıldır şampiyon oldum. Ben sürekli önümdeki takımın puan kaybetmesini beklemek istemiyorum. Niye ben rakibim beni beklemiyordu, ben sürekli rakibimi bekliyorum? Galatasaray maçını yenemiyorsun. İçeride dışarıda. Ya Galatasaray maçını da yenemezsen burada bu şekilde de puan kayıpların olur zaten.
sence diğer ilk dönemde puan kayıpları vermiş olduğu takımlara da yine puan kaybeder mi? Şu an evet Göztepe'ye ilk yarıda ilk maçlarda puan kaybetmişti, yendi.
Fenerbahçe mi?
Samsun'a puan kaybetti, yine kaybetti. Galatasaray'a puan kaybetmişti. Yani yine beraberliği ben puan kaybetti olarak görüyorum şampiyonluk yolunda bir takımın. Orada da puan kaybetti. Şimdi kaldı Eyüp ve Beşiktaş puan kaybetti takımlar.
Fenerbahçe eğer önde olmuş olsaydı puan olarak Galatasaray'dan bu puan kaybını biz hani bir kaza olarak işte rakip takım işte şeyden döndü diye bir şekilde toparlanırdı. Mesela Galatasaray berabere kötü oyunda Kasımpaşa'dan berabere kaldı. Son iki maçta çıktı değil mi?
Evet.
Yani toparladı.
Ama ben Samsunspor'u yenemiyorsam ben nasıl şampiyon olacağım? Yani bana Fenerbahçe'nin artık şampiyonluk formülünü unuttuğunu düşünüyorum. Nasıl şampiyon olunuru unuttuğunu, hesabın şifresini unuttuğunu düşünüyorum yani.
Ya bu
Çünkü her sene aynı baktığın zaman aynı kritik maçlarda aynı puan kayıplarını yapıyoruz.
maç
Bunlar da şampiyonluğa sebep oluyor. Bak Mourinho'yu eleştirmiyorum. Mourinho'yu eleştiremem zaten de. Mourinho'yu eleştirecek bir insan da değilim. Sadece şu Tadic sevdasından vazgeçmesini. Herkes hata yapar abi. Tadic olmuyor. Yok. Büyük futbolcu değil. Büyük maçlarda yok. Bak Samsunspor 3. sırada. Hani bu sene iyi. Yine yok. Yani İrfan'la başla ya.
yani ilk 11'de
Niye İrfan son şeylerde giriyor? İrfan'la başla. Bence İrfan daha heyecanlandırıyor Tadic'ten. Mert Hakan'ın ayağına bakmaya başladık artık yani.
zaten aşırı hata yaptı.
Ya yuhlamalar falan da oldu hata yaptığı zaman. Zaten kafası şeyde, Rangers maçında kalmış yaptığı penaltı atışından sonra fark ettiysen.
Evet. Evet, evet yüzünde o ifade vardı.
Vardı değil mi? Anladı. Herkes anlamıştır.
Hı hı.
Zaten Allah'tan arıyor yani taraftar da seni yuhlamamak için. Yani bari oyuncuyu ateşe at. Hazır değil. Kafası hep başka yerde. Bana oynaman lazım yani. İşte kaptan dediğin, komutan dediğin gol atar. Pas, işte asist yapar. Takımı sırtlar. Yok değilsin yani. Zorla oraya o statüye koymaya çalışıyorlar Mert Hakan'ı. Ben Fenerbahçe taraftarı olarak hiç şekilde yakıştırmıyorum. Fenerbahçe'yi de yakıştırmıyorum Mert Hakan'ın komutan rolünde. Benim komutanım Alex'tir. Benim komutanım Volkan Demirel'dir. Bu adamların şampiyon bakın, oynadığı futbola bakın, oynadığı hırsa bakın.
Yani maçı çevirebilen.
Bir de Mert Hakan'ınkine bakın. Yani böyle gidip tribüne gidip arma göstermek de, koridorlarda bağırmak da Fenerbahçeli olunmuyor.
Kaç senedir var?
Bu maçlarda çıksaydın, bu maçlarda golü çözseydin, bir şeyler yapsaydın o zaman derdim ben. Gerçekten savaşıyor. 5 sene top oynamadan komutan olayım.
2020
Oh ne güzel.
2020-2021'den beri Fenerbahçe demiş Mert Hakan Yandaş.
Evet.
Hani 1, 2, 3, 4, 5.
Ya hiçbir tane de başarısı yok.
5 sezonda bu
Bana bir tane maç aldığını gösterin ya.
sadece 2021-2022'de 10 asist yapmış. Geri kalanlar yani normal bir orta sahanın.
Ya şimdi Zajc da hani takım kötü olduğu zaman Zajc de öne çıktı. Sonra takım biraz düzelince, yeni transferler edince Zajc hemen gönderildi. Ya bazı Jermaine Lens de öyleydi. Bazı futbolcular kötü olduğu zaman iyi çıkar ortaya. İyiymiş gibi gözükür. Ama aslında takım kötüdür.
Hı.
Ama Mert Hakan gidip Samsunspor'da oynayabilir.
İlk 11'i İlk 11'i gördüğünde ilk ne dedin?
Yani Tadic'te moralim bozuldu. Zaten savunmada herhangi bir sorun yok. Savunmaya güveniyorum. Onun dışında Kostić işte ne bileyim çizgiye inme. Topla buluşturamadık. Yani bir de Kostić de güzel orta açıyor ama artık orta açamıyor geldi. Çok fazla önlem almaya başladılar Kostić'e.
Evet o
Çünkü Kostić'e kestirip içeride pivot oyuncularımızı, pivot forvetlerimizi topla buluşturuyordu ya daha önce.
Hı hı.
Bunu artık izin vermiyorlar.
Ya tabii oyun yani herkes yani tutup da bir her takım önde giden takımının maç oynayışını izliyordur.
Yani şunu söyleyeyim. Edin Dzeko teşekkür ederiz verdiği katkılardan dolayı. Gerçekten Van Persie'den sonra Türkiye'ye gelmiş, Fenerbahçe'ye gelmiş en kariyerli futbolcu. Çok fazla saygı duyuyorum yanlış anlaşılmasın diye. Ama artık Fenerbahçe'nin vedalaşması lazım. Yani şampiyonluk Dzeko ile olacak iş değil. Dzeko'nun 25 yaşındaki hali olsa eyvallah. Ama artık o, yani saygı duyulması gerekiyor. Bence Dzeko da hani bugün biraz izledim. Topa falan geç kalıyor. İşte verdiği pas hatalar. Gerçekten top kaybettirdiği zaman gidip koşuyor. Mücadele ediyor ama bence artık Fenerbahçe'nin Tadic'le Dzeko ile vedalaşması lazım.
Evet o garanti çünkü yaş itibariyle çok fazla şey duruyor. Talisca'yı beğendin mi?
Talisca yine tabii şeyler ama fiziksel olarak hala bekleneni veremiyor. Yani bugün bir pası var. Topa vuramadı resmen.
Evet. Yani ben sadece bir pozisyonda gördüm.
Bir de
O şey pozisyonu vardı. Edin Dzeko'yla anlaşamadı. Dzeko offside'daydı. Niye bırakmadın dedi hatta. Bıraksaydı o orada belki büyük ihtimal Dzeko çok kötü vurdu. Zaten offside'tı da. Talisca'ya bıraksaydı Talisca belki golü tamamlayabilirdi. O pozisyon.
evet ya geç kaldı Talisca vermekte.
Evet ama o Talisca bana bırak demiş orada.
Yani ben Talisca'yı 10 numarada Edin Dzeko ve Tadic'i yedek bırakıp Nesyri'yi alır, oynatırdım. Yani bu şekilde denerdim. Ben olsam. Yani Tadic olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yani artık söyleyecek bir şey bulamıyorum yani. Maçın içerisinde yok. Hiç kafa olarak hazır değil. Yani form düşüklüğü desem o da değil. Bence bir kulübede artık oturma zamanı gelmiş. Olabilir yani. Bir futbolcunun sürekli şeyde olması
Evet.
Tabii ki de iyi, kaliteli futbolcu her zaman söylüyoruz. Biz, sen de söyledin. Geldiği zaman hep beğendik değil mi?
Evet, ben paslarını beğeniyorum ama şu an artık
Müthiş işler yaptı ama yani artık Antalya, Konya falan filan maçları oluyor ama bu maçlarda ben Tadiç'i görmek istiyorum yani.
şey gibi oldu yani Galatasaray'daki Mertens'in durumuna düşmüş gibi oldu Tadic. Yani performansı aşırı şekilde düştü ikisinin iki 10 numaranın da performansının düşük olduğunu görüyoruz.
Evet. Yani milli ara var. Fenerbahçe'nin milli arada da iyi gelmiyor. Samsun da Fenerbahçe'ye ters geliyor. Hep ters gelen bir takımdı Samsun. Milli ara da iyi gelmiyor Fenerbahçe'ye. İşte Avrupa dönüşleri de iyi gelmiyor. Bize ne iyi geliyor? Bunu da anlamış değilim. Bir detoksa ihtiyacı var kulübün yani böyle bir yenilenmeye. Her sezon farklı umutlarla başlayıp hüsranla biten, hüzünle biten Fenerbahçe taraftarı olarak artık alıştık diyelim buna. Ya da ben alışmak istemiyorum da yine Fenerbahçeli olarak elimden geleni işte gördüğümü söyleyeceğim. İnşallah.
Milli aradan, milli aradan sonra Bodrum maçı varmış.
Hı? Evet. Ama işte Bodrum'u kazanırız belki ama Galatasaray puan kaybedecek mi? Beşiktaş'ın maçını kazandığı zaman bence Galatasaray şampiyonluğu ilan etmiş olur.
Şimdi şöyle bir durum var. Beşiktaş iki maçtır kaybediyor. 9 kişi kalmış olan bir takıma Konyaspor'a kaybetti. Şimdi oynayışa baktım hani tam direkten dönen toplar var ama 9 kişi kalmış olan mücadele yani dakikada 70'lerde görüyor 9. sarı kart, 9. şey kırmızı şey ikinci kırmızıyı 9 kişi kalıyor.
Hı hı.
Hani biraz bu durum kötü oynadığını gösteriyor bence. Yani toparlayabilirim milli aradan sonra şey var mı?
Her sene Beşiktaş'ın maçını bekliyoruz. Biz Beşiktaş Galatasaray maçını bekliyoruz. O da ayrı bir konu yani.
Ya Fener'in de Beşiktaş'ta da maçı var ama bu durumda. Şimdi yani
Yani evet. Ona varsa ya. Fenerbahçe tabii Galatasaray'ın oyunu biraz daha kötü gözüktüğü için bize. Ama mesela Galatasaray dedim ya geçen maçta. 2-1 yendiği maç hangi maçtı?
Alanyaspor.
Alanyaspor 2-1 yendi ama yendi yani. Yani kötü önemli olan bu.
Yendi yani.
Bak kötü oynayabilirsin. Ama şampiyonluk böyle olur işte. Kötü oynadığın zaman bile kazanıyorsan şampiyon oluyorsun zaten.
Kasımpaşa maçında biz yani yenme şeyindeydik. Yani yeni gelen futbolcunun performansı kötüydü. Yapmış olduğu müdahaleden penaltı kazanıp yani rakibe bir puan hediye ettik. Yani onun devamında da hani gol oldu lakin offside vardı. Yani mücadele ettik yine baktığı zaman oynayışa. O maçta da biz aslında kazanabilme durumundaydık ama tabii yanlış oyuncu değişiklikleri bizi götürmüştü.
Evet. Bugün kaleye 28 tane şut çekmişiz.
Sence var mı tehlikeli bir 90'dan çıkarılan top? Bir tık Dzeko'nun kafası var. O da yumuşak gittiği için. Bir de ilk yarıdaki Oğuz'un şutu var.
Evet, o var. Oluştu var. Onun hani
Szymański'nin ceza sahası içerisinden Mert Hakan'ın vurduğu toplara bir bak. Yani hiç mi şut çalışmıyorsunuz? O ceza 18 metreden topu kaleye isabetli şut atamıyorsan sen o zaman antrenmanda çalışmıyorsun.
yani zaten şey maçı bitirdi zaten Mert Hakan'ın ortası vardı. Kaleci yattı yeri oldu. Yani o anda zaten maç bitmişti.
Yani hücum oyuncularının topu kaleye nasıl tutturamaz? Ben onu anlamıyorum. Bir oyun defalarca kez şut çekersin ama en azından 10 şuttan 5'i tutar.
Ya içerisi kalabalıksa zaten kalecinin üstüne de vur. Top sekecek, belki pozisyon yaratacak. Yani o kadar düşünmene gerek yok. İşte köşeye vurayım. İşte plase vurarak köşeye gitsin. Ayağımın dışıyla vurayım. İşte falso alsın. Kaleci yanılsın. Yani bunu düşünmene gerek yok. Düz vur. Kaleci her türlü sekecek. Çünkü sert vuruyorsun. Sert vuran bir oyuncusun. Yani bilmiyorum da bunları da düşünmek işte.
Top kayıpları oluyor. Fred'in ilk yarıdaki kaptırdığı toplar var. Takım yine geriye koşmak zorunda kalıyor. Bunları çözmemiz gerekiyor. Yani bu 2-3 haftadır önceden söylüyorum ben. Tadiç de yapıyordu bunu.
Fred'in defans görüntüsü çok kötü ya.
Nasıl?
Ben atak konusunu çok seviyorum ama defans yönü Fred'in çok kötü.
Evet. Ya Amrabat biraz daha defansif. Fred de ofansif olduğu için o aradaki baktığın zaman çok fazla koşu oldu. Samsun aldı gitti, aldı gitti.
Bir de şey yok.
Bomboş oldu orta saha.
O ilk dönemdeki Amrabat'ın pasları yok bir de. Artık Amrabat ilk yarıdaki pasları yapamıyor. Sadece yani ilk yarıdaki pasların yerine artık savunmada katkı yapıyor. Önceden hani birçok oyun kilitli oyunlarda pasını iyi aktararak maçı galibiyete getirmişti.
Evet. Ceza sahası içinde 22 tane şut atmışız bu arada. Yani kafalar da sayılıyorsa
Yani çoğu dışarı gitti ama baktığında kafaları.
çoğu dışarı gitti yani.
Yani o pozisyonlarda o kadar hani yükselmişsin. Bilmiyorum da vurması gerekiyor ya baktığın zaman.
Evet. Yani golü koklamak lazım. Ne bileyim. Daha hırslı olmak lazım. Yani oyuncular için söylüyorum. Bu şekilde şampiyon olunmaz. Daha fazlası lazım. Bu maçı da kazandırır. Ama burada işte buralarda kaybedersin. Buralarda kaybedince de şampiyonluk gider. Yani moralin bozuldu şimdi. Galatasaraylılar daha istekli, arzulu oynayacaklar. Daha fazla maç kazanacaklar ve senden önce şampiyon olacaklar yani.
Yani maç böyle, yani bu durumda böyle olursa eğer Fenerbahçe burada da puan kaybetti. Puan kaybetmiş olduğu takımlarda da yine puan kaybederse zaten havlu atmış oluyor. Çünkü sonuç onu gösteriyor. Şu an Samsun'u da kaybettin, Galatasaray'ı da kaybettin.
Evet. Kayıp yani. Beraberlik bence şey değil.
Kayıp bence yani.
Hı. Yeterli bir sonuç değil.
Kendi evinde.
Eğer Galatasaray çok ivmeli gelseydi, tamam mı? Senin de böyle oraya puan kayıpla gelseydin, tamam mı? Galatasaray da tam arkanda böyle ensende olsaydı, oradan beraberlikle çıkmak benim için iyi olabilirdi pozitif olarak. Değil mi?
Tamam.
Bu açıdan baktığın zaman. Ama senin zaten kazanman lazım. Aradaki puan farkı var. Ya şeyde mesela yine puanı eşitleyecektik ilk yarıda. Eyüp'e yenildik. Oradan sonra yine puan farkı çıktı. Zaten maç kaybetmeyen bir Galatasaray var. Bunu kimse konuşmuyor.
Yani
Galatasaray maç kaybetmiyor. Ya Galatasaray'da desek Galatasaray da puan kaybediyor. Yani bizim buralarda takılmamız normal. Ama Galatasaray puan kaybetmiyor ki. Ligin sonuna yaklaştık artık.
Galatasaray'ın berabere kalmış olduğu maçlar Kasımpaşa 3-3. 3 tane gol atmış. Bu maçta hani penaltılar oldu, şeyler olmuştu. Sonra Eyüp maçı 2-2. Gol atılmış. Yani pozisyonlar.
Yani Galatasaray Beşiktaş'ı yendiği anda namağlup da şampiyon olabilir.
Evet.
O ihtimal de var yani.
Mesela Galatasaray Hatayspor'la berabere kalmış. O maçı hatırlıyorum.
Ya şunu söylemiyorum. Geçen sene de Fenerbahçe Galatasaray içeride dışarıda kaybetmemişti. Ama Galatasaray şampiyon olmuştu. Hani diyorlar ya derbileri kazanmak önemli. Ama gerçekten değil. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Türkiye Kupası maçı. Mutlaka Galatasaray'ı yenmen gerekiyor.
Yani orada da yenemezsen artık zaten yani zaten final şey maç, tek maç oynanıyor. Yani birisi galip çıkacak oradan. Ya avantajlı olan Fenerbahçe evinde oynuyor.
Evet, <chuckles> beraberlik artık biz taraftarlar için sevindirici.
Yani birisi galip çıkacak.
Artık buraları düşünüyoruz. Artık
Bir tane galip çıkacak.
nasıl?
Şimdi ne?
Şey diyorum hani beraberliğe alıştık ya. Bir beraber derbiler artık.
Ha, anladım.
Bir sıkıcı hal almaya başladı ya.
Evet.
İşte buradaki artık biri galip çıkacak şeyindeyiz yani. İki taraftar daha umutlu oluyor.
Bir tane galip. Tabii.
Söylemek istediğim başka bir şey var mı? Yavaş yavaş kapatalım.
Yok, başka bir durum yok. Ağzına sağlık.
Milli arada görüşürüz o zaman. Türkiye Macaristan maçından sonra.
Aynen, görüşürüz. Maç analizi de yapabiliriz.
Kendine iyi bak. Ağzına sağlık.
Sen de. Görüşürüz.